Bir not defterine bakalım ama not defterini ilk kez dün açmıştık biliyorsunuz. İktidarın bir not defteri var. Hem Erdoğan söyledi, hem Bahçeli söyledi, hem AK Parti sözcüsü Ömer Çelik söyledi. Not alıyoruz dediler. Vakti zamanı geldiğinde not defterini açıp hesap soracağız dediler. Biz de oradan yola çıkıp bir not defteri yapalım diye düşündük. İlk kez dün bakmıştık. Unutmayalım diye, aklımızda kalsın diye. 42 bin insanımızı neden kaybettik, bunun sorumlusu kim sorusunu sormaya devam edebilelim diye bir not defteri açtık. Dün ilk kez size gösterdikten sonra siz de aklınıza gelenleri yazın demiştim. Hem Twitter'dan hem buradan. Çok sayıda mesaj geldi Twitter'dan. İzleyicilerimiz aklına gelenleri, akıllarına gelenleri yazdılar. Biz de buraya ekledik. Mesela antreli kilerli çadır. Antreli kilerli çadırı ekledik. A Haber muhabirinin o çok konuşulan çadır yayınındaki anlattıkları. Sanki hiçbir problem yokmuş gibi, her şey güllük gülistanlıkmış gibi. Tam da A Haber muhabiri içerideyken, çadırın içindeyken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askerlerinin oraya erzak getirmesi vesaire vesaire. Bunu ekledik. İmar aflarını ekledik. Seyircilerimiz hatırlattı. İmar aflarını ekledik. Bugün yaşadığımız kayıpların en önemli sebeplerinden biri imar afları. Koordinatör valinin can kaybı açıklanandan 3-4 kat, belki de 5 kat daha fazla açıklamasını da buraya not defterine ekledik. Madencilere getirilen engeli ekledik. CHP milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz söylemişti. Deprem bölgesine gitmek istiyoruz ama madencilere engel çıkarılıyor demişti. Buraya ekledik. Bahçeli'nin Osmaniye'deki konutunun depremzedelere açılmamasını da ekledik not defterine. Deva Partisi lideri Ali Babacan söylemişti. Bahçeli'nin Osmaniye'deki konutunun karşısındaki evin yıkıldığını ve insanların Bahçeli'nin konutunun tuvaletini kullanmak istediğini ama buna izin verilmediğini Ali Babacan söylemişti. Deftere ekledik. Maliye Bakanı, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin o meşhur kamera telaşı, Erdoğan'ın yanında durabilmek için Binali Yıldırım dahil pek çok insanın önüne Cabbar, Cevval, Atakan bir hamleyle geçişini de not defterine ekledik. Borsada depremzede soygunu iddiasını da ekledik. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu SPK'nın önüne gidip SPK başkanının istifa etmesi gerektiğini söylemişti. Daha depremin birinci günü, ikinci günü insanlar sadece depremi düşünürken, kayıpları düşünürken borsa çalışmaya devam etti ve depremzedelerin borsada soyulduğu iddia edilmişti. Not defterine ekledik. Bunlar yeni eklediklerimiz. Hızlıca bakalım. Erdoğan, Bahçeli ve Çelik'in not alıyoruz açıklaması not defterinde. Tek istifa bile yok. Bugüne kadar Tek bir istifa haberi gelmedi. Tek kişi evet bu kayıplarda, bu yaşanan felakette benim de sorumluluğum var. O yüzden istifa ediyorum demedi. Not ettik. Erdoğan'ın kader planı lafını not ettik. Buna da kader planı dedi. Daha önce pek çok felaket için kader demişti. Bu depremler için de kader planı dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. İlk günlerde kimi eksiklik ve aksaklıklar yaşandı demişti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Not defterinde duruyor. Hatırlamaya devam edeceğiz. Devlet devlete bağış yaptı. Televizyonların ortak yayınında Ziraat Bankası, Halkbank, Vakıfbank, devlet kurumları, Merkez Bankası depremzedeler için bağış yaptılar. Bizim paramızı bize bağışladılar. Not defterinde duruyor. Mehmet Cengiz'e o yayına bağlanıp 2,5 milyar lira bağışladığı akşamın sabahında 3 milyar liralık teşvik verildi. Not defterinde duruyor. Eski AFAD Başkanı geri çağrıldı. Eski AFAD Başkanı Süleyman Soylu'nun atamalarından rahatsız olup, AFAD'daki atamalarından rahatsız olup oradan ayrılmayı istemişti. Sonra Tanzanya'ya büyükelçi yapıldı. Depremden sonra Türkiye'ye çağrıldı. Adana'daki koordinasyonun başına geçirildi eski AFAD Başkanı. Neden AFAD'ın başında değildi? Dışişleri Bakanlığı'nda büyükelçi yapılacak kimse kalmamış mıydı da eski AFAD Başkanı büyükelçi yapılmıştı? Not defterinde duruyor, hatırlatacağız. AFAD'da ilahiyat mezunu yönetici olduğunu yazdık. Cumhur İttifakı olarak sahadayız. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'in depremin birinci ya da ikinci günüydü. Cumhur İttifakı olarak sahadayız dediğini not defterine yazdık, orada duruyor. TOKİ'nin evleri yıkılmadı. Anadolu Ajansı defaatle haber yaptı. Cumhurbaşkanı da tekrar etti. TOKİ'nin deprem bölgesindeki evlerinin yıkılmadığını söylediler. Madem TOKİ'nin evleri yıkılmıyordu, madem deprem bölgesinde yıkılmayan ev yapılabiliyordu, o zaman bu evler niye yıkıldı? 20 yılda neden mesafe alınamadı? Hatırlatmaya devam edeceğiz. Ahbaba ve YouTuber'lara yönelik baskı. Enkaz rantını kimin kaldıracağı meselesi, iktidara yakın müteahhitlerin enkazı kaldırmak için yarışa girdikleri haberleri geliyor Ankara'dan. Bu da not defterinde duruyor. Erdoğan'ın bakanları azarladığı iddiası. Gazeteci Murat Yetkin'den duyduğumuz bir iddiaydı. Bakanlar deprem sabahı toplandılar. İlgili kurumları harekete geçirmek için karar aldılar. Fakat Erdoğan bakanlara dedi ki siz benden habersiz nasıl toplantı yaparsınız? Gecikmenin sebeplerinden birinin de bu olduğu iddia ediliyor. Not defterinde duruyor. Kamu binalarının çökmesi meselesi, hastaneler, itfaiye merkezleri, işte polis karakolları, okullar, En çökmemesi gereken yerler, en çok ayakta kalması gereken yerler yıkıldı. Daha dün Adana Balcalı Devlet Hastanesi'nin, Adana'nın en büyük hastanesinin boşaltıldığı haberini vermiştik. Çünkü kolonlarında yorgunluk tespit edilmiş. Maraş'taki deprem olmasaydı, Adana o depremden etkilenmeseydi o tespit yapılamayacaktı. Yapılamayacaktı. Tıpkı İstanbul'daki okulların, 93 okulun, İzmir'deki okulların depremden sonra depreme dayanıksız olduğu gerekçesiyle boşaltılması kararının alınması gibi. Eğer Maraş'taki deprem olmasaydı çocuklarımız o okullara gitmeye devam edeceklerdi. Hatay Havaalanı'nın pisti kırıldı. Not defterinde duruyor. Mikrofonu saklayan muhabirleri de not defterine ekledik. Depremzedenin sesini, yalın gerçeği insanlara duyurmaktan imtina eden, kaçınan, mikrofonunu saklayan gazetecileri buraya not ettik. Valinin memurlar maaş bağışlasın açıklaması, sosyal medyaya getirilen engel, Ekşi Sözlüğe erişim hala yasak. Dün akşam saatlerinde Ekşi Sözlük internet sitesine erişim engeli getirilmişti. Açılamıyor site. Ve Ekşi Sözlük'ün yöneticileri internet sitesine getirilen yasağın sebebinin ne olduğunu bilmiyorlar. Bugün yeni bir açıklama yaptılar. Ankara'ya avukat göndermişler Bilgi Teknolojileri Kurumu'na yasağın sebebinin ne olduğunu öğrenmek için, ama cevap yok. Site kapalı ama sahipleri, yöneticileri neden kapatıldığını bilmiyorlar. Açıklamaya bakacağız. Cep telefonlarının çökmesi meselesi en son Hatay'da önceki akşam yaşanan depremlerde de aynısı oldu. Cep telefonları çöktü. Niye çöküyor cep telefonları? Neden gerekli yatırım yapılmıyor? Bu mesele de gündemimizde olacak, hep unutturmayacağız. İmamoğlu'na İngiliz uşağı diyen eski AK Parti milletvekili. O da not defterimizde. Televizyonlara getirilen RTÜK cezası, o da bugün not defterine eklediğimiz başlıklardan biri.